Ben yoruldum hayat. Dert başı vurdu bir gülmedim halen. Dünya tersine dönse vazgeçmem.
Brooklyn'e alışverişe geldik. Brooklyn ya. Brooklyn harika bir yer. Brooklyn'e gelince nefesim açılıyor. Arkadaşlar öncelikle on bin aboneye geçtik. Onun için herkese teşekkür etmek istiyorum. Bu arada değerli zamanını ayırıp videolarımı seyreden insanlara ve yorum bırakanlara ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün Ramazan'ın on altıncı günü. Bugün bir arkadaşın evine iftara davetliyiz. Oraya gideceğiz. İdris de gelecek. Gideceğimiz arkadaş da zaten polis teşkilatında görevli bir insan o da. O da rütbesi yüksek bir arkadaş. Onun evine gidiyoruz. Hep beraber iftar yapmaya gideceğiz. Ama ben Brooklyn'e geldim. Birkaç işim vardı. Sizlere de bir video yapayım dedim. Arkadaşlar video istiyor, video istiyor. Videoyu da sırf video yapmak için yapmak istemiyorum. Ama bir teşekkür olsun diye sizlere bu videoyu yapayım dedim. Bu arada birkaç tane de yer göstereyim. Az önce Türk bakkalından çıktık. Portakali. Gerçi Türk bakkalına gitmedik ama Türk manavına gittik. Birkaç eksik bir şeyler vardı. Onları aldık. Şimdi buradan da Divan Pastanesi'ne gideceğiz. Oradan da bir iki bir şey alacağız. Orada görüşürüz. Geldik. Arabamızı park ettik. Bu benim, benim gölgem. Merhabalar, nasılsınız? Bakın ben buradayım. Hani bakın kendimi gösteriyorum. Uzun boylu bir arkadaşım. Zayıf, karın kasları olan birisiyim. Ne var bunda? Evet, burası Divan Pastanesi. Buraya geldik. Akşam iftara gideceğiz. Elimiz boş gitmeyelim dedik. Kültürümüzü devam ettirelim. Buradan birkaç tatlı alacağız. Burada bir de güzel kandil simidi çıkıyor. Belki onlardan da biraz alırım. Güzel gidiyor çayla beraber. Eğer içeride çekim yapabilirsem size de içeriği biraz gösteririm. Biliyorsunuz daha önce Safir Pastanesi'ne gitmiştim. Burası da Divan. İleride bir tane daha pastane var. O da Safir Pastanesi. Safir Pastanesi'nin iki tane yeri var. Bir tanesi burada, Avenue U'da. Bir tanesi de Kings Highway'de, eski yaşadığım yerde. Bu yol üzerinde Divan da var. Divan'ın ürünleri gerçekten güzel. O yüzden tekrar geldik. Şimdi buraya arabanızı park ettiniz. Öyle arabanızı park ettiniz. Çekip gidemiyorsunuz.
Buradan park parasını ödememiz lazım. Eskiden şu metreler vardı. Bakın şu metreyi yakından göstereyim size. Eskiden bu metreler vardı. Bu metreye çeyreklik para atıyorduk. Bunları kaldırdılar. Buradan parayı atıyorduk. Düğmesini çeviriyordunuz. Birçok filmde görmüşsünüzdür. Onun yerine elektronik böyle bir şey getirdiler. Mesela bakalım, bir saati bir dolar yirmi beş kuruş. Ben elli kuruş atacağım. Ne olur ne olmaz. Belki içeride bazen bekletiyorlar. O yüzden ben elli kuruş atayım, ne olur ne olmaz. Paramızı buradan atıyoruz. Burada da dakikasını gösteriyor. Mesela beş sıfır altıya kadar. Bir, bir kuruşluk daha attık. beş on sekiz dedi. beş on sekize kadar vaktimiz var. Burada print yapıyoruz. Yazıcıdan çıkarıyoruz. Kağıdı veriyor. Bekliyoruz. Kağıt çıktı. Buyurun. Böyle bir kağıt çıkıyor. Bunu da görünecek şekilde arabanın ön tarafına koyacağız. İç tarafa tabii ki. Bu arada yirmi sekiz Nisan.
Parayı, parayı bu tamam.
Bugün çok güzel bir oldu. Geçen günden.
But is that my name? O benim
Neyse, Divan Pastanesi'nden çıktık. Alacağımız ürünleri aldık. Neler aldık? bir kilo iki yüz gram baklava aldık. Cevizli fıstıklı. Yaklaşık o civarda. İki tane simit aldık. İki paket kandil simiti aldık. Yaklaşık bir yarım kilo vardı herhalde. İki tane de tahinli çörek aldık. elli iki lira tuttu arkadaşlar. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Fakat eve doğru gitmeden önce bir de Nefista çiğ köftecisine uğradık. Oradan da bir porsiyon çiğ köfte aldım. Onu da iftarda arkadaşlarla beraber afiyetle götürürüz. Nefista'dan çıktık, eve doğru gidiyoruz. Az önce İdris müdürüm de aradı. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye muhabbet ettik. Şimdi eve doğru yöneliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Videolar gelecek. Meraklanmayın. Her gün video yapamayabilirim. Ama haftada bir, iki haftada bir video atmaya çalışacağım düzenli olarak. Ha, bu arada herkese çok teşekkür ediyorum. Rotası Seyyah'a ulaştık. İdris'le muhabbet ettiler. Muhabbetleri inşallah daha da gelişecek. Ee, Rotası Seyyah Mehmet Genç de bir gün gelirse buraya kendisini ağırlayacağız. Beraber güzel bir muhabbet video yaparız. Neyse, şimdi görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.